Herkese günaydın. Bugün sizinle bütün bir gün neler yediğimi paylaşacağım. Bir yandan da bağışıklık sistemimizi nasıl güçlendirebiliriz, beslenmemize neler ekleyebiliriz, neler yapabiliriz bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle su içmek. <laughs> Herkesin günlük su ihtiyacı değişiyor. Vücut ağırlığınıza göre ağırlığınızı 30 mililitre ile çarparsanız su ihtiyacınızı bulursunuz. Eğer ki gün içinde hareket ediyorsanız, bir su kaybı olacağı için ve çay kahve tüketimi de varsa eğer biraz daha ekleyip yaklaşık 35 mililitre gibi düşünürsek iyi olur. Yani ortalama genelde 2-2,5 litreyi buluyor. Su içmeye dikkat edin. O yüzden ilk uyandığınızda yapacağınız iş bir bardak su içmek olsun. <laughs> Kahvaltıya geçmeden önce genel olarak beslenmemizdeki değişikliklerin biraz temelinden bahsetmek istiyorum. İkinci beynimiz dediğimiz bağırsaklarımızın bağışıklıkta çok ciddi bir etkisi var. Bu yüzden de bağışıklığımızı artırmak için aslında bağırsaktaki bakterilerimizi nasıl olumlu etkileyebiliriz ve bağışıklığımızı nasıl güçlendirebiliriz? Biraz bunun üzerinde durmak önemli. Peki nasıl güçlendirebiliriz? Buradaki anahtar kelime çeşitlilik. Geliyoruz ikinci kurala. Çeşitlendirin, renklendirin beslenmenizi mümkün olduğunca. Bunun da temeli aslında mevsimindeki sebze ve meyveleri mümkün olduğunca çeşitli bir şekilde tüketmek aslında. Mevsiminde olması çok çok önemli. Hem bu şekilde her mevsimin kendi meyve ve sebzesini tüketmek de bir çeşitlilik sağlayacaktır. Hem de çok daha besleyici olan ve daha sağlıklı sebze ve meyveleri tüketebiliyor olacağız. Şu an çünkü her an her sebze ve meyveye ulaşabiliyor olmamız biraz olumsuz bir etki yapabilir. Mevsiminde olmasına çok dikkat edelim. Beslenmeyi çeşitlendirmek aynı zamanda renklendirmek demek. Renkli sebzeleri, meyveleri tercih edin. Mümkün olduğunca çeşitlendirin. Sadece sebze ve meyve değil, değişik baharatlar kullanmak, kuru yemişler tüketmek. Bunların hepsi aslında bir şekilde farklı olarak beslenmemize ekleyebileceğimiz ve çeşitlendirebileceğimiz besinler. Şimdi bizim evin vazgeçilmezi domatesli yumurta yapacağız.
Bayağı severek tükettiğimiz bir tarif. Mutlaka siz de deneyin. Şimdi bizim evde hazırladığımız domates konservesini kullanacağız. Dediğim gibi mevsimde tüketmek önemli. Onun dışında bu şekilde kendiniz evde hazırladığınız konserveleri kullanabilirsiniz. Ben hem size günlük uygulayabileceğiniz bağışıklık sisteminizi güçlendirecek temel kurallardan bahsederken bir yandan da beslenmenize ekleyebileceğiniz antioksidan içerikli ve bağışıklık güçlendirici besinlerden bahsedeceğim. Bunlardan birincisi domates. Bu şekilde kış için hazırladığınız konserve domatesleriniz varsa bunları tüketmenizi öneriyorum. Domatesin hem C vitamini çok yüksek hem de içeriğinde likopen adı verilen antioksidan bir madde içeriyor. Likopen yağda çözünen bir madde olduğu için zeytinyağında biraz pişirdiğimiz zaman aslında kullanılabilirliğini de artırmış oluyoruz. Biz de şimdi o şekilde yumurtamızı yapmaya başlayacağız. Dediğim gibi domatesi beslenmemize eklemeye çalışalım. Bu şekilde evde hazırladığınız konserve şeklinde. Onun dışında zencefil ve zerdeçalı da baharat olarak kullanacağız burada. Yine bağışıklığınız için eklemenizi önereceğim diğer iki besin de zencefil ve zerdeçal. Yumurtamız hazır. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Bu arada üçüncü kuraldan bahsetmek istiyorum. Protein alımınıza dikkat edin. Yeterli protein aldığınıza emin olalım. Özellikle yumurta burada çok önemli. Çünkü en kaliteli proteini biz yumurtadan alıyoruz. O yüzden kahvaltınızda yumurtalı, peynirli, proteinli bir kahvaltıyla güne başladığınıza emin olun. Ben kahvaltıdan hemen sonra hazırlandım ve online görüşmelerime başladım. Şimdi yarım saatlik bir aram var. Bu sırada bir ara öğün yapacağım ve aynı zamanda sizinle bağışıklık sistemimiz için yapacağımız dördüncü maddeden bahsetmek istedim. O da C vitamini tüketmek. Artık birçoğumuzun C vitamininin bağışıklık için önemini bildiğini düşünüyorum. Bunun için de C vitamini kaynaklarından en önemlisi birincisi kuşburnu. Kuşburnu çayını her gün bir bardak tüketebilirseniz çok çok güzel olur. Yeşil yapraklı sebzeler, turunçgiller ve karnabahar tüketebilirsiniz. Bizim şimdi kuşburnu olmadığı için evde ben bir tane limon ve maden suyuyla bir içecek hazırlayacağım. Yanında da kuru yemiş tabağım olacak.
Kuru yemiş tabağım da hazır. Yaklaşık bir avuç kadar leblebi, 4-5 adet kadar da cevizim var. İçeceğimiz de hazır. Şimdi ara öğün vakti.
Şimdi kerevizli mercimek çorbasını içeceğim. Bunu dün yaptık annemle birlikte. Hem kereviz hem kereviz sapını kullandık. Özellikle havalar da soğuduğu için, hatta Ankara'da kar bile yağıyor. Şu anda çorba en iyi gelecek şey. O yüzden biz annemle bu çorbayı hazırladık. Tarifi Instagram hesabımda da görebilirsiniz. Şimdi bu çorbayı içeceğim. Sonrasında da ton balıklı salata hazırlayacağım. Yani ikisi aslında benim öğle yemeğim gibi olacak. Şimdi önden sıcacık çorbamı içmek istedim önce.
Salatam hazır. Ton balıklı salatamda marul, nane, kapya biber ve turp var. Üzerinde de ton balığım. Şimdi bunu yiyeceğim. Evet, ben şimdi kendime yeşil çayımı yaptım. Şeftali kokulu mumu yaktım ve kitap okuyacağım. Sonrasında biraz müzik dinlemeyi ve tamamen kendime vakit ayırmayı planlıyorum. Şimdi size 5. kuralımızdan bahsedeceğim. Bağışıklık sistemimizi korumak ve güçlendirmek istiyorsak çok önemli bir adım stresten uzak durmak ve pozitif düşünmek. Şu an hepimiz çok endişeliyiz. Koronavirüsünden dolayı gerçekten ciddi bir konu ve bunun ciddiyetini fark etmemiz ve gerekli önlemleri almamız gerekiyor. En büyük önlem evden çıkmamak ve bir süre için gerçekten kendimizi karantinaya almak. Bunun dışında sık sık ellerimizi yıkamak ve hijyene ekstra önem vermek çok önemli. Ve mümkün olduğunca sevdiklerimizle temastan kaçınmalıyız bu süreç boyunca. Bunları yaptıktan sonra, yani bütün önlemleri aldıktan sonra devamlı koronavirüsü hakkında endişelenmek, sadece onun hakkında düşünmek, sadece onunla ilgili okumak ve devamlı buna odaklanmak vücutta çok ciddi bir stres ve gerginlik yaratır ve bu da bağışıklık sistemimizi olumsuz etkiler. Ben kokulu bir mum yaktığım zaman, yeşil çay içtiğim zaman ve kendime vakit ayırdığım zaman sakinleşmiş ve huzurlu hissediyorum gerçekten. Siz de kendinizi ne iyi hissettirecekse bunu bulup kendinize vakit ayırmanız ve sakinleşip biraz daha pozitif kalmaya çalışmanız çok çok önemli. Bunu özellikle de sağlığınız için mutlaka yapın. Aynı zamanda yeşil çay bağışıklığınız için de olumlu etkiler. Eğer siz de tadını seviyorsanız tüketebilirsiniz. Eğer sevmiyorsanız papatya çayı da aynı şekilde sakinleştirici ve huzur verici bir etki yapar. Mutlaka deneyin. Aynı zamanda da akşam için patlıcan yemeği yapıyoruz. Biz bu şekilde patlıcanları kızartmak yerine airfryer'da çok az bir yağ ile bu şekilde pişiriyoruz. Aynı şekilde fırında da pişirebilirsiniz. Çok yağlı olmaması için bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim.
Şimdi bir yandan da akşam yemeğini pişiriyoruz. Patlıcan yemeği yapacağız. Size de beslenmenizi önereceğim iki besin daha var. Soğan ve sarımsak. Biz zaten normalde de lezzetini çok sevdiğimiz için bol bol kullanıyoruz her yemekte. Bunda da sabah açtığımız konserve domates ve biberi ekledik. Hem de soğan ve sarımsak ekledik bolca. Şimdi bir bu kadar daha patlıcanımız pişiyor. Dediğim gibi kızartmak yerine airfryer'de pişiriyoruz. Ya da siz fırında da yapabilirsiniz. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ile birlikte pişirdik patlıcanları. Bunu ekleyeceğiz ve akşam yemeğimiz hazır olacak. Selam tekrar. Ben şimdi hazırlandım. Bugünkü yürüyüşümü yapacağım. Siz de sizin sevdiğiniz ve keyifli bir egzersiz bulun ve bunu her gün yapın. Bu da zaten bizi 6. maddemize getiriyor. Bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için yapacağınız bir diğer şey ise egzersiz yapmak. Ama kesinlikle keyif aldığınız bir egzersiz olmasına dikkat edin. Bu gerçekten önemli. Bence müzik açıp dans etmek de çok çok güzel bir egzersiz olur. Ben genelde günde en az 30 dakika yapıyorum. Siz de eğer daha yeni yeni başlayacaksınız belki günde 10 dakikayı hedefleyebilirsiniz. Çünkü bu sizin bir şekilde başlamanızı sağlar aslında. Çok büyük hedefler koymayın. Büyük hedefler koyduğumuz zaman başlaması çok zor oluyor ve genelde hiç yapmamayı bile tercih edebiliyoruz. Bunu yapabilirsek bağışıklık sistemimizi desteklemiş oluruz. Hem de kendi sağlığınız için de çok çok iyi bir şey yapmış olursunuz.
Sporumu yaptım. Şimdi akşam yemeğimi yiyeceğim. Patlıcan yemeği ve pirinç pilavı var menümüzde bugün. Şimdi size 7. kuralımızdan bahsediyorum. Probiyotik yemek. Probiyotikler bağırsak bakterilerimiz için en yararlı şeyler diyebilirim. O yüzden de probiyotiğin en güzel kaynağı evde yaptığınız, evde mayaladığınız yoğurt. Biz de dün annemle yoğurt mayalamıştık. Şimdi ondan yiyeceğim. Bunun dışında kefir ve turşu da iyi probiyotiklerdir. Ama bazen besinlerle de yeterli olmayabiliyor. Takviye kullanmayı da düşünebilirsiniz. Biz evde bolca ev yoğurdu tükettiğimiz için ben takviye kullanmaya gerek görmüyorum. Bu arada yoğurdu mayalarken probiyotik ekleyerek de mayalayabilirsiniz. Bu da daha da artıracaktır probiyotik içeriğini.
Şimdi akşam kahvemizi demlerken bir yandan da sizinle 8. ve 9. kurallarımızdan bahsetmek istedim. Bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için yapabileceğimiz 8. kuralımız beta-glukan tüketmek. Beta-glukanın en güzel kaynağı yulaf. Yulafı dilerseniz ara öğünde kullanabilirsiniz ya da bazen pratik bir kahvaltıda kullanabilirsiniz. Hatta yulafı akşamdan süt ve yulafı bir kaba koyarsanız sabah yulaf lapası kıvamına gelmiş oluyor. Yani ekstra bir pişirme işlemi yapmadan da yulaf lapası şeklinde tüketebilirsiniz. Aynı zamanda ekşi mayalı tam buğday ekmeğinden de beta-glukan alabilirsiniz. Bağışıklık sistemini destekleyecektir ve güçlendirecektir.
Dokuzuncu kuralımız ise D vitamini. Toplumumuzda genel olarak düşük. Çünkü aslında temel kaynağımız gün ışığı. Besinlerde, yumurta sarısında, deniz ürünlerinde olsa bile yeterli miktarda alamıyoruz. Yani eğer gün ışığında yeterince durmazsak yeterli D vitaminine ulaşamıyoruz. Eğer ki son 6 ay içindeki kan tahlillerinizde de D vitamininde bir düşüklük varsa takviye kullanmayı düşünebilirsiniz. Bağışıklık sistemimiz için çok çok önemli bir vitamin. Onun için D vitaminine de dikkat edelim. Öyle. Şimdi biz kahve içeceğiz. Bağışıklığımızı güçlendirecek 10. ve son şey de söylüyorum. Güzel bir uyku çekmek. En az 7 saatlik bir uyku çektiğinize emin olun. Bağışıklığınızı güçlendirecek, kendinizi iyi hissetmenizi sağlayacak çok çok önemli bir madde bu da. Aynı zamanda karanlıkta uyuduğunuza emin olun. Mümkün olunca perdelerinizi de kapatarak uyursanız melatonin hormonu da salgılanmış olur. Bu da bizim direncimizi artıran bir hormon. Şimdi ben de çok güzel bir uyku çekeceğim. Evet, bu videoda sizlerle bu koronavirüsü süreci boyunca bağışıklığınızı güçlendirmek için yapabileceğiniz 10 temel kuraldan bahsettim. Bunları uygulamanız çok önemli. Lütfen her gün yapmaya dikkat edin. Umarım sizin için yararlı ve güzel bir video olmuştur. Lütfen bu önlemleri alalım, elimizi sık sık yıkayalım, zorunda kalmadıkça evden çıkmayalım. Bunlar çok basit uygulanabilir ufak önlemler ama gerçekten hayatımızı değiştirebilir ve bizi koruyabilir. Umarım en kısa zamanda en iyi şekilde atlatırız. Kendinize iyi bakın, evde kalın <laughs> ve videomu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, evde kalın. <laughs> Öncelikle birinci kuralla başlayalım. Su içmek. <laughs> Su içmek.
Biz de dün annemle mayalamıştık yoğurt. Ne denir?